Çok kıymetli teşkilat mensuplarımız, çok kıymetli belediye başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, il başkanımız, hepinize katılmanızdan dolayı hoş geldiniz diyorum. Ayrıyeten basın mensupları kardeşlerimize de hoş geldiniz diyorum. Bugün Saadet Partisi Bartın Teşkilatı olarak 31 Mart seçimleri dolayısıyla yapmış olduğumuz birlikteliği kamuoyuna açıklamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Bilindiği üzere Bartın 15 yıldır bir süreç yaşıyor. Ve bu sürecin geldiği noktada Bartın'ın tıkandığını ve Bartın çevresinin yaşanmaz bir hale geldiğini görmüş bulunmaktayız. Ve bu 15 yıllık belediye hizmetlerinde sürekli olarak içeri doğru bir kapanmanın yaşandığı, trafik sorunun artık gündemden düşmediği, otopark sorununun hızlı bir şekilde sürekli olarak vatandaşlarımızın gündemde olduğu ve Bartın'ın sürekli olarak gençlerimizin dışarı göç verdiği bir dönemi yaşıyoruz. Ve 31 Mart seçimleri bu süreçlerin, bu sorunların çözümü için bir fırsattır. Biz de Saadet Partisi olarak bu fırsatı Bartın için değerlendirmek adına Cumhuriyet Halk Partisi adayı Rıza Yalçınkaya ile beraber bir birlikteliğe, bir yola çıktık. <clears throat> Tabii bu birlikteliğimizin ve bu yola çıkmamızın temel esası Rıza Yalçınkaya'nın yapmış olduğu belediye başkanlığı süresince adaletten, doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmamasıydı. Ve bizler Rıza Yalçınkaya ile bu seçim işbirliğini adalet, doğruluk, dürüstlük üzerine bina etmiş bulunmaktayız. Ve bundan dolayı da Saadet Partisi olarak 31 Mart seçimlerinde Rıza Yalçınkaya ile beraber Bartın'a hizmet etmek için bir yola çıktık. İnşallah bu yolculuğumuzu en güzel şekilde tamamlayacağımızı ümit ediyorum. Bizler biliyoruz ki Bartın halkı da
Yaptığı için öncelikle teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, değerli Saadet Partisi yönetici arkadaşlarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, hepinize saygı ve sevgi selamlıyorum. 31 Mart yerel seçimlerinde başkanımızın da ifade ettiği gibi çalışkan bir belediyecilik düşüncesiyle çıktığımız bu yolda kendileriyle yapmış olduğumuz birlikler için çok teşekkür ediyorum.
Bir önceki seçimlerde, genel seçimlerde de partilerimizin yapmış olduğu birlikteliği Bartın'da 31 Mart yerel seçimlerde sürdürdüğümüz için çok memnunuz. 31 Mart'tan sonra Bartın'a çalışkan, doğru, dürüst bir belediyeciliği getireceğimiz için çok memnunum. Ben kendilerine ev sahipliği için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Saadet Partisi'nin değerli yöneticilerine, teşkilat mensubu arkadaşlarıma ve çok değerli il başkanımız Mücahit Bekeç Bey'e de bizi ağırladığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Bir yola koyulduk. 31 Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde Bartın'a hizmet etmek için belediye başkan adayı olduk. Bu adaylığımız süresi içerisinde bize inanan, bize güvenen ve çalışmalarımızla Bartın'ı hak ettiği yere getireceğimizi düşünerek her zaman doğruluğumuzla, dürüstlüğümüzle, çalışkanlığımızla bu işi yapabilecek bir kişi olarak gördükleri şahsım Rıza Yalçınkaya'ya destek ve katkı verdikleri için, yanımda oldukları için, Bartın'a hizmet yolunda beni yalnız bırakmadıkları için Saadet Partisi'nin başta il başkanı olmak üzere bütün teşkilat mensuplarımıza ve belediye meclis üyesi listesinde yer verdikleri çok değerli Saadet Partili meclis üyesi arkadaşlarıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii bu ittifak 2023 genel seçimlerinde de yapılmıştı. Saadet Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, çok değerli başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu da bu konuda Türkiye'nin geleceği için bir fedakarlık yaparak bu konuda üzerine düşen görevi yapmış ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ittifakın içerisinde partisiyle birlikte yer almıştı. Dolayısıyla bunun bir benzerini biz Bartın'da yapıyoruz. İnşallah buradaki birlikteliğimizle Bartın'da belediye yönetiminde söz sahibi olduğumuzda gene aynı doğrultuda hepimizin inandığı ilkeler doğrultusunda doğrulukla, dürüstlükle kamu ve halk yararına çalışan bir belediyecilik anlayışını ortaya koyacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bugün eğer bize inanıp da yanımızda olan ve bize destek ve katkı veren ve her zaman gönüllerinde yer açan Bartın halkının, Kadir Şinas Bartın halkının her zaman desteğine ve katkısına ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu destek ve katkılarını bizden esirgemeyen ve açıkça beyan ederek Rıza Yalçınkaya ve partimizin Arkasında olduğunu beyan eden Saadet Partili tüm arkadaşlarıma, gönül veren dostlarıma, Saadet Partisi teşkilatının mensuplarına da ben bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde bu güven doğrultusunda, bana duyulan güven doğrultusunda, bana inanılarak çıkılan bu yolda onları mahcup etmeyeceğiz. Bartın halkını mahcup etmeyeceğiz. Hep birlikte Bartın'ın güzel hizmetlere kavuşması için, hep birlikte kentin biriken sorunlarının çözülmesi için üzerimize düşen çalışmayı fazlasıyla yaparak, gece gündüz demeden 24 saat çalışarak ve Bartın halkının beklediği hizmetleri yerine getireceğiz.